Merhaba, Darma'dan sevgiler. Ben Nimet. Bu podcast'i senin için Darma ekibinin desteğiyle kaydediyorum. Bu bölümde mindfulness ile tanışacağız. Fonda herhangi bir müzik olmadığı ve uzun bir sessizlik içinde geçtiği için diğer meditasyon türlerine göre daha zor olmasına rağmen çok daha etkili bir tekniktir. Mindfulness yani farkındalık, dünyaya daha farklı bir açıdan bakabilmek, stres, öfke, korku, çatışma ve günlük olaylar karşısında daha doğru kararlar verebilmek ve daha bilinçli seçimler yapabilmek için oldukça güçlü bir araçtır. Bu eşsiz deneyim için kendine biraz zaman ayırıp, ister sesli yönlendirmeler eşliğinde, ister tam bir sessizlik içinde bu farkındalık egzersizlerini yapabilir ve süreleri kendin için not edebilirsin. Bu şekilde mindfulness meditasyonunu kaç saat yaptığını da tam olarak takip etmen kolaylaşır. Mindfulness yani farkındalık meditasyonu zihnimiz için en iyi egzersiz olarak kabul ediliyor. Pratik yapmaya başladıktan bir süre sonra yaşadığın değişim ve dönüşümlerin hayatındaki yansımalarını rahatça görebilirsin. Bu tıpkı fiziksel egzersiz yapmak gibidir.
Düzenli olarak 2 yıl boyunca egzersiz yaptığında bedeninde ne gibi değişiklikler olacağını sana gösteremem. Fakat bunu düzenli egzersiz yapanlara baktığında fark edebilirsin. Bu egzersizlerden sonra yeteneklerinin ne kadar gelişebileceği önceden bilinmese de şurası kesin ki tüm bunlar hayatını tamamıyla değiştirebilecek kadar etkili çalışmalardır. Mindfulness çalışmalarının sonuçları ve etkileri hakkında daha fazla bilgi almak için www.dharmapodcast.ir web sitemizdeki Dharma Magazin'i ziyaret edebilirsin. Bu bölüm mindfulness'a bir giriş niteliğinde. Buradaki alıştırmalar bu tekniği tam olarak anlamanı ve rahatça uygulamanı sağlamak amacıyla daha kısa süreli. İleride gelişmiş ve uygulamalı mindfulness'ı takip edebilirsin. Buraya kadar sabredip bizi dinlediğin için teşekkürler.